Pilot abi. Ali Hocam bugün cezaevinden çıkıyor. İstersen karşılamaya beraber gidelim. Çok sevinir.
O kadar laf saydırdı. Geldi yine burnumun dibinde bitti.
Ulan insan içine söz geçiremiyor. Ne işim var benim burada? Çekip kalbime sıkacağım şimdi.
Layığını buldun işte.
Merhaba.
Merhaba.
Dün birden gidince konuşamadık. Nasıl oldun?
Ne olsun işte. İçimin gereksiz dallarını buduyorum.
İyi olmuş. Daha fazla uzasaydı kesmesi zor olurdu.
Hı. Daha fazlası ne? Benim içim orman olmuş orman. Önümü göremiyorum.
İnsan böyle durumlarda elini tutacak birini arıyor. Yol gösterecek. O ormanın içinden çekip alacak birini.
Hı. En kötüsü de ne biliyor musun? İnsan hiç yarasının kanamasından zevk alır mı? Ben alıyorum. Hani bırak dertten zevk almayı demiş ya Orhan abi gönlüne. Benimki de o hesap. Ben dolaşacağım biraz.
Beraber dolaşalım mı? Yani insan anlattıkça hafifler derler. Eğer anlatırsan dinlerim. İstemezsen de susarım. Yani yanında birinin varlığını hissetmek de iyi gelir.
Eyvallah. Eyvallah da ben kendimi gezdirsem daha iyi. En azından bir süreliğine.
Tamam, nasıl istersen. Şu köşeye kadar beraber yürüyelim. Ben oradan eve geçerim.
Nispet yapıyor bir de. Pislik.
Birine ihtiyacın olursa ara lütfen. Eğer bir yardımın dokunacaksa çok sevinirim. Sen hep zor zamanlarımda yanımda oldun. Ben de bu zor zamanında yanında olup sana destek olmak isterim.
Meral'in kızı Duygu var ya, Ali Hoca'ya yanıkmış. Aşk mektubu bile yazmış. Ben biliyordum zaten.